Başlayınca
Ondan iki sırasında.
Böyle Melahat abla böyle mi? Şöyle mi başladı?
Şimdi göstereceğim.
Yok, düz genel böyle.
Tekrar göstereceğim.
Tamam.
Bak şey, e, fotoğrafını getirsene.
Böyle. Ama daha sonra araştırdık zaten.
Şöyle dikdörtgen çekti ama Aynen.
İki tane öyle yapıyorsun.
Dur bakayım. Niye göremiyorum? Şöyle tutacağım. Böyle. Hı, böyle bak.
İki tane öyle yapıyorsun en başta.
Maviler sevmişler Şöyle şöyle.
Tamam.
Ee, bir, bakın tekniğimizin yarısı arkadaşlar tamamlanmış oluyor.
Çok güzel.
Diğer yarıyı da çalışıp sonra ortadan birleştirince tamamını elde etmiş olacağız.
Birleştir.
Tamam mı?
Tamam.
Eskiden ninelerimiz ne yapıyormuş?
İnşallah yarına
Bakın o ben, e, evet elde ve bunları tek tek aslında yani çok hani, e, bu teknikler her yerde bilinen teknikler değil.
elde.
Yine, e, o yöntemle de yapanlar çok var. Hani bunları tek tek kağıda iğneleyip, şimdi yarın size el çalışmasını göstereceğim. Hani o oturduğumuz yerde yapalım dediğimiz ama hani, e, başta da söylemiştim ya, hepsinin avantajları dezavantajları var.
Aha.
E, o daha fazla emek ve zaman ama her yere götürebiliyorsunuz. En küçük bir boşlukta televizyon izlerken falan o el çalışmalarını yapabiliyoruz.
Bakabiliyoruz.
Evet. Da bu şekilde. Tamam.
Ben şöyle alayım gene buraya.
Ha, e, evet, şu, e, iğnelerini de, e, o, hepsini al, e, sen şey.
Tamam. Şöyle hiç bozmadan ben çünkü.
Binnur.
E, seninkini farklı bir dizayn yapalım mı?
Olur hocam.